Yüzünden hepsi.
Hikayeyi atmayalım. Tamam. Hikaye.
Atmayalım mı? <laughs> Bak bak nasıl çeviriyor bak.
Tamam. Oğlum istemediniz başta.
Ben bilmem. <laughs>
Ya Batuhan Hocam. Saat kaç?
Şimdi.
Tamam.
Kimler Bad Bunny biliyor?
Bugün aslında neydi? Cips deneyecektik ama Uğur gelmekten vazgeçti. Arkadaş izleyicileri düşman ettin bana şimdi yani.
Sözünde durmazsan böyle olur işte beyefendi.
Gelmekten vazgeçti.
Bugün sana biralı cipsi yedirmek için ne yapabilirim?
Beni bir kere öpebilirsin.
Gerçek ilişkimizi öğrensinler mi istiyorsun? Bunları koymayacağım. <laughs> Derse bir ile on puan arasından verirsen kaç puan verirsin?
Kendi açımdan mı sizin açınızdan mı? Altı.
altı mı?
Tam yedi.
Neden? Şaka yapıyorum.
Kendi açımdan dedim.
Ha, benim açımdan.
On.
<laughs> Benim... Nasıl yani?
Tam dokuz olsun.
Ne oldu lan?
Yine de bizim gibi ne yapıyoruz?
Ya sen ne arıyorsun? Yeter yeter. Buraları koyma.
Kestik! Koklasana, cacık kokuyor.
Hayır ya, cacık kokmuyor.
Cacık kokuyor.
Salı pazarı kokuyor yani. Biralı miralı değil değil mi bu?
Yok.
Eski gibi. <laughs> Süresi dolmuş.
Ağzı açık da yok. Kokusu böyle.
Tarihi geçmiş demiyor da süresi dolmuş diye.
<laughs> Ağzın boş değil mi?
<laughs>
Ama adam.
Tarih.
Eee, bu ne lan? Eee.
İğrenç bir şey.
Tı.
Ya oğlum bu ne?
Adam.
Kim oğlum bu ne lan?
<laughs>
Bozuk turşu gibi lan. Ee.
Hugan var.
Oğlum bile yerim ama bunu yemem yani.
İğrenç.
Çok kötü lan.
Abi biz...
Togo'yu yemiş insanım ya.
<laughs> Abi...
Ben o Togo'yu yedim ya. Bu ne lan?
Ne sen midesizsin. Seni yiyebilmen lazım.
Hı. Bak yiyorsun. Amin sonra bir şey geliyor değil mi?
<laughs>
Şimdi buna puan ver puan verilmez ki, bu günah ama çarpılırsın ama.
Herkes okey bence puanı. üç, iki, bir. Mantarlı.
Lay's fırından.
Bakayım.
Fırından işte.
Peynir ve soğan.
Bir dakika ya.
Bu benim katlanamadığım bir koku.
<laughs>
Kaç tane aldın oğlum?
Kaç tane alalım oğlum?
İki tane alalım.
Baksana adama.
Eh.
<laughs> Sen beğendin mi? Yapma ya.
Bu güzel lan. Boş A dört kağıt.
Abi.
Hala yiyorum. Güzel güzel. Bence az önceki o cucumber benim ağzıma s*** için ben bunun tadını alıyorum şu an.
Olabilir. Taze soğanlı cips mi olur ya? Bir yeşillikle niye bir cipsi birleştirirsin?
Ama taze soğan Türkiye'de yok mu?
Bayağı taze soğan kokuyor. <laughs> Hiçbir şey kokmuyor hatta, anladın mı?
Hiçbir şey yok. Koku yok ki yani.
Hiçbir kokusu yok.
Ya bunu niye alıp yiyesin? Güzel ama.
Bir de birkaç gündür ağzının açık olduğunu hesaba katarsak. Ne zamandır ağzı açık bunun? Amin bunlar ne zamandır ağzı açık bak.
Kanka.
Bir aydır ağzı açık mı bunun?
Ha?
Bunun ağzı bir aydır açık mı şimdi?
<laughs> Kanka bir ay acıkmış.
Oğlum hiç bu adamın odasına girmedin mi sen?
Kanka
Ağzı kapalıydı. Cips ne olacak ya?
ne olacak?
Bunu ben bir hafta ben açıkta kalsam bozulurum lan.
Oğlum.
Kanka zaten ben bunları çöpe atacağım. Yemeyeceğim yani.
Ha onlar çöp diyorsun. Bize yiyeceğiz.
Ve biz yiyoruz şu an. Çöpe gidecek şeyi şu an biz yiyoruz.
Çöp zaten. Kanka ma- mandalin, mandalina gibi amına koyayım.
Karides herhalde o. Mandalina değil.
Bir çeviri yapabilir misin?
Gel bir çevirelim.
Acaba gerçekten...
Yivliler taraklı ve kremsi ve toz, tuzlu.
Yivlililer.
Taraklı ve kremsi.
Dur.
Kanka bunun ben biralı olduğunu çok düşünmüyorum.
Biralı değil mi şimdi bu?
Biralı değil bence bu.
Peki bira...
Birayla iyi gider diyor.
Bak bunu yerim. Bu videodan sonra bunun biralı olduğunu öğrenirsem var ya, saçını üç numaraya vururum.
O.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Uyuduğunda saçını var ya böyle zız zız.
Ben bunu o kadar merak ettim ki
Ben tadına bakalım.
Bu çıktı biralı diyelim.
bak
Ne yapacaksın o
<laughs>
sana bir şey söyleyeyim mi?
zaman?
Bak ben bu kadar yiyeceğim.
Hayatında kaç kere biralı cips yedin ya Uğur?
İşte onu diyorum, yesem de anlamayacağım biralı değil mi?
Bak.
Üf, çok kötü kokuyor bu arada.
Çok merak.
Aslında orada hiç alakası yok. Yani alkolsüz diye düşünüyorum.
Sen alkolsüz diye düşünüyorsun, o zaman ben de yiyorum. Lan hadi ikna oldum lan.
O zaman alıyoruz.
Biralı çıkarsa ama var ya.
<laughs>
Allah'ım yardım et.
<laughs>
Not bad. Ketçaplı Ruffles olacakken bir anda dönmüş.
Ah, ha. <laughs>
O alan herkes aynı şeyi yaptı.
Televizyon neden beyaz?
Beyaz bize beyaz ışık yapsın diye. Hadi kaydır story.
Bunu böyle koysam. <laughs>
Tek kaş gibi oldu lan. Lan kaşları bir gibi oldu.
Bir gelin ya.
Bak, bak, <laughs>
Bak istemiyor, görüyor musun? Bu
Ne bir dakika.
gördüm, gördüm.
götü attı, götü attı.
Ne önemi var?
Kaydıracaksın, duracaksın. Onun hikayesinin aynısını yapacaksın.
Ben yapacağım.
Tamam.
Sonra bir de etiket
Hikayeni atıp etiketleyeceksin sonra bir de onu. Evet işte bu, bu, bu yüzünden hepsi.
Hikayeyi atmayalım. Tamam hikaye.
Atmayalım mı? <laughs> Bak bak nasıl çeviriyor bak.
Tamam. Oğlum istemediniz başta.
Ben bilmem. <laughs> Meymun amına koyayım. Yo
Ha?
Sadece
atacağız. Hayır atacağız.
Etiketleyip atacağız mı? E tamam hadi ya.
Atacağız, etiketleyip atacağız.
<laughs> Vay olur başlıyor.
Tamam ilk Uğur başlıyor hadi.
Takipçim az yani sonuçta.
İlk, işte en asılları kaydıracaksın anladın mı?
<laughs> Kanka.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Çekelim. İkimiz çekelim.
İlk sen başlıyorsun.
Niye ben başlıyorum?
Kanalın sahibi benim. <laughs>
Hayır oğlum. Benim bir söz hakkım yok mu buna?
Hayır hayır sen başlıyorsun.
Ya niye?
Kanka o kadar korkuyor.
<laughs> Tamam Uğur için yapıyoruz şu an.
Sen böyle kaydır ha.
Sen kendin istediğin gibi kaydır.
Petek bal.
Tamam bu bu <laughs> bu
Aa tamam, içecek. <laughs>
Petek petek bal hangisi?
okey. Hiçbiri petek değil bunların.
Kanka aynen bu arada.
Like banana milk. Onu yapıyorum.
Aynen. <laughs> Tamam.
Şöyle. Amin atletin var mı? <laughs>
<laughs> Kız atleti mi diyorsun yani? Aynen ben de burada olurum mesela.
Evet evet. Hatta Amin de yanda şöyle çantasıyla durur.
Dur şunun S S'ini alayım.
Şöyle.
Aynen kanka tamam.
S S'ini aldım.
Adamlar ama.
Ya bunu kurguda ben sağında duracağım senin.
Aynen. Kız solda duruyor.
Amin şunun gibi çekeceğim bizi, tamam mı?
Yukarıdan.
Yukarıdan çıkacağım.
Sen diğer kızın şeyin duruşunu anladın mı?
Böyle yapacağım.
Tamam.
Bakayım. Sıra Amin'de. <laughs> Sağa doğru kaydıracaksın kanka.
Çekiyor mu? Hızlı mı yapayım?
Hızlı yap. Ha çok hızlı. Bas. Al işte yayıncı bu.
Tamam ben bu poz, bu poz Amin. Böyle. Oo.
Aa, <laughs>
<laughs> Kedi yok bende ama.
Bu nasıl durmuş lan böyle?
Tamam.
Tamam.
Biz Amin'i çekeceğiz. Amin çekiyormuş gibi yapacak.
Tamam.
Telefonunu al Amin. Aynen.
Şöyle ol.
<laughs> Diğer elinde telefon.
Aa.
Yok yok o kadar değil. Yapma yapma, millete rezil olacaksın.
Ee.
<laughs> İşte.
Sıra Batu'da. Kaydır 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 dur.
One, two, three, four, five, six, seven.
Dur.
Aa.
Vay!
Hadi bakalım.
Yonca Evcimik bak. Yonca Evcimik şeyindeler.
Bir de şap şapka var. Şapka var bu arada.
Tamam.
Oğuzhan iyi ya, Oğuz geldi.
O kim? Ben şu arkadaki olurum.
Sen sen Yonca ol.
Aa. Tamam. Üç tane şapka yok maalesef.
Üç tane var mı? Bana bana vermiyorsunuz mu?
Ha, evet arkadaki bunu taktı.
Tamam o
Orada bir tane.
Sen, evet sen bunu takacaksın.
senin işte. Ha, tam üstündeki bak aynı mavi gömlek.
<laughs>
Onun da üstünde mavi gömlek var lan.
<laughs> Benden almış falan. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Kovboya benziyor. Bir aç, arkada birinde daha mavi bir şey var.
Sen Yonca'sın.
Şöyle duracaksın Batu.
<laughs> Sen böylesin.
Yonca.
Tamam ben hazırım.
Böyle yaparsak eğer önümde Amin var.
Ee, o yüzü bakın, yüzlere iyi odaklanın.
<laughs> Evet, bir sonraki vlogda yarın Mısır'a gidiyoruz. Uğur, Uğur'a bineceğiz. <laughs> Dıbık dıbık. yirmi dakika bak, yirmi dakika cips yedik, yirmi dakika buradan.
Adam berber gibi lan adam. Abi enseleri alalım.
Şöyle bir before after yapalım.
Ya.
Falah Berber'e hoş geldiniz.
<laughs> Bu mu?
O ne?
Biraz yardımcı olur.
Her şeyi açıklaman lazım.
Ne o ne o? Söyle oğlum. O ne olduğunu söyle. Oğlum dezenfektan sıktı kafama.
<laughs>
Vallahi adam berber gibi ha.
<laughs> Baban yaşında adama. <laughs>
Harbiden ha. Ne yapıyorsun? Bit mi arıyorsun lan? Ne arıyorsun?
Ortadaki çizgi.
Ortalık.
Ha, ortadaki çizgiyi arıyor.
Aa evet. Biraz.
Ben hep berbere gidince uyuyasım geliyor öyle.
<laughs> Evet, koltuktan dolayı
Gözler bazen gidiyor.
Ben hiç uyuyan bütün berberler dayadığı için bana. Amin de day- şu an Amin de dayıyor, uyuyamıyor. Evet.
Şu an amaç ne? Ne yapmaya çalışıyoruz?
Ben de bilmiyorum ki.
şekil yapıyoruz abi.
Adanalı Ronaldo'ya benzedim lan.
Şekil şekil verdik.
Değil mi? Ee, hareketlere bak.
<laughs> Biraz acıyor.
Acıdı lan. Aa!
Bir bakalım abi. Bir dakika.
Yarrama benzedim.
<laughs> Şu çizgiyi görüyor musun?
Adam jilet atmış.
Oo, Ronaldo çizgisi.
Aa. <laughs> Bir sonraki videoda Batu'nun saçlarını yapacağız.
Cep. Aa evet.
Ne siktir kesme falan deme şimdi bana.
<laughs>
Evet evet. Sonraki videoda Batu'nun saçları.
Buraları böyle tık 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 geçerek yapıyorum.
Aynen, hareketini yap şimdi.
Hareketimi mi yapayım?
Evet. Diye.
Amin patlıcanı böyle sanki böyle kuru yemişsin gibi çiğ.
Kanka. Ya.
Çok kötü. Böyle bozuk patates.
Salatalık severim. Ama böyle